Distinguished ministers, excellencies, ladies and gentlemen,
Sayın Bakanlar, Zat-ı Halleri, hanımefendiler ve beyefendiler. Milenyum Kalkınma Hedeflerine ulaşma yolundaki çabaların izlenmesini amaçlayan üst düzey toplantının birinci oturumunu açıyorum. Bugünkü tartışma etkinliğimize hoş geldiniz. Bugün odaklanacağımız konu Milenyum Kalkınma Hedeflerinin uygulamasının hızlandırılmasında yaşanan sıkıntılar ve eksiklikler olacak. Aynı zamanda iki bin on beş sonrası dönemin kalkınma gündemine de bakacağız. Bu yuvarlak masa toplantısına Zat-ı Halleri Güney Afrika Devlet Başkanı Jacob Zuma ile birlikte riyaset etmek benim için bir zevk olacak. Kendisi birazdan bize katılacak. Bu yuvarlak masa toplantısındaki mülahazalarımız özet haline getirilerek bugün öğleden sonra saat altıda gerçekleşecek genel kurul kapanış oturumunda sözlü olarak sunulacaktır. Şimdi ülkem adına toplantının başında bazı konulardaki yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Kıymetli devlet ve hükümet başkanları, değerli delegeler. Milenyum Kalkınma Hedefleri tarihteki en büyük yoksulluğun önlenmesi çabasıdır. iki bin yılından beri bazı hedeflere ulaşılması yönünde kayda değer bir başarı elde edilmiştir. Ancak hala görmezden gelemeyeceğimiz bazı gerçekler de vardır. Yoksul kırsal kesimde yaşayan insanlar hala kent merkezlerinde yaşayanlara göre dezavantajlı konumdadır. Yoksulluk içinde yaşayan insan sayısını yarı yarıya azalttık. Ancak diğer yarısı hala bu halden kurtulmayı beklemektedir. Bugün daha az insanın yetersiz beslenmeden muzdarip olduğu bir gerçek olsa da hala yüz milyonlarca insan açlık ve mahrumiyet içindedir. Ayrıca cinsiyet eşitliği ve kadının güçlendirilmesi gibi konulara odaklanmalıyız. Kaydettiğimiz önemli ilerlemeler varsa da bu ilerlemeler ülkeler arasında ve ülkelerin kendi içerilerinde eşit düzeyde değildir. Bu tarihi projede kimseyi kapsam dışında bırakamayız. Son tarih göz önünde bulundurulduğunda iki bin on beş yılına kadar çabalarımızı biraz daha yoğunlaştırmak durumundayız. Hanımefendiler ve beyefendiler, önemli bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz. iki bin on beş sonrası döneme ait kalkınma gündemi bizlerin buradaki katkılarıyla hazırlanmaktadır. Milenyum Kalkınma Hedeflerine olan bağlılığımızı yinelemeli ve bizden beklenenleri yerine getirmeliyiz. Aynı zamanda önümüze çıkabilecek olan hususlara da hazırlıklı olmalıyız. iki bin otuz yılına kadar aşırı açlık ve yoksulluğun kökünün tamamen kazınması gerekmektedir. Ekselansları, Türkiye Milenyum Kalkınma Hedeflerine bağlıdır.
Committed to the M D Gs. We have integrated them into our development Overcoming income inequality and reducing poverty are our top priorities.
Biz bu hedefleri kendi kalkınma stratejimizin içerisine derc ettik. Yoksulluğun ve gelir eşitsizliğinin azaltılması bizim en önemli önceliklerimizdir.
Turkey will assume the G twenty presidency in two thousand fifteen.
Türkiye iki bin on beş yılında G yirmi dönem başkanlığını üstlenecektir.
The M D Gs will be one of our key priorities for, for post two thousand fifteen development agenda.
iki bin on beş sonrası kalkınma gündemi de içinde olmak üzere Milenyum Kalkınma Hedefleri bizim bu bağlamda en önemli önceliklerimizden biri olacaktır.
Meeting the M D Gs requires urgent, accelerated and concerted action.
Milenyum Kalkınma Hedeflerine ulaşabilmek için ivedi, hızlı ve ortak çalışma gerekir.
Now is the time to act.
Şimdi harekete geçme zamanıdır.
We need to send a clear signal to the world that we remain committed and determined to do more.
Daha fazlasını yapma yönünde kararlı ve adanmış olduğumuzun işaretini tüm dünyaya vermeliyiz.
Thank you.
Teşekkür ederim.
We will now listen to the speakers enlisted for this meeting.
Şimdi listeye göre toplantıda söz alacak konuşmacıları dinleyeceğiz.
We have a long list of speakers. To allow maximum participation by all, I strongly encourage you to be as brief as possible.
Uzun bir konuşmacı listemiz var. Herkesin en üst düzeyde katılımını sağlayabilmek için sizleri mümkün olduğunca kısa konuşmaya davet ediyorum.
Please limit your intervention to three minutes. This will not preclude the distribution of written statements.
Lütfen konuşmalarınızı üç dakikayla sınırlı tutunuz.
Statements will be posted on the website of the President of the General Assembly.
Tabii ki bu yazılı açıklamalarınızı engellemeyecektir.
Speakers may wish to refer to the questions raised in the background note circulated by the President of the General Assembly.
Yazılı açıklamalarınız Genel Kurul'un başkanlık web sayfasından yayımlanacaktır. Sayın konuşmacılar, konuşmalarında Genel Kurul Başkanlığınca dağıtılan evveliyat bilgisi notlarında belirtilen sorulara da atıfta bulunabilirler.
Regarding the order of speakers, the principle of precedence will be applied to allow participants at the highest level.
Konuşma sırası en üst düzeye öncelik ilkesine göre belirlenmiştir.
Accordingly, member states will be given the floor first, beginning with heads of states and the vice presidents, followed by heads of government, ministers, and vice ministers, and other heads of delegations.
Buna göre devlet başkanları ve cumhurbaşkanı yardımcılarıyla başlamak üzere ilk olarak üye ülkelere söz verilecektir. Ardından hükümet başkanları, bakanlar, bakan yardımcıları ve diğer delegasyon başkanları söz alacaktır.
Time permitting, the floor will be given to organize organizations with observer status in the Assembly, the entities of the United Nations system, and representatives from civil society and non-governmental organizations.
Zaman müsaade ederse genel kurulda gözlemci statüsündeki kuruluşlara, Birleşmiş Milletler kuruluşlarına ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerine de söz verilecektir.
Participants will be invited to speak from their seats.
Katılımcılar oturdukları yerden konuşmalarını yapacaktır.
To assist speakers in managing their time, a light system has been installed.
Sayın konuşmacılara zamanı ayarlamakta yardımcı olmak için ışıklı bir sistem tesis edilmiştir.
A blinking light on the speaker's microphone will be activated when three minutes have elapsed.
üç dakikalık süre dolduğunda sayın konuşmacının mikrofon ışığı yanıp sönmeye başlayacaktır.
This will be a signal to speakers to kindly conclude their statements.
Bu, sayın konuşmacının mümkünse sözlerinin sonuna gelmesi gerektiğini işaret eder.
I now give the floor to His Excellency Michel Chilufya Sata, President of the Republic of Zambia.
Şimdi sözü Zambiya Devlet Başkanı Michel Chilufya Sata'ya veriyorum.
Yes, the floor is yours, Mister President.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanı.